Televizyongazetesi nokta com slash detay. Türkiye'de altı yıl önce ekrana gelen ve Hande Doğandemir ile Serkan Çayoğlu'nu bir araya getiren Hayatımın Aşkı dizisi A B D'de yayın. Bugün pek çok insan tarafından hatırlanmasa da Hayatımın Aşkı dizisi bu iki oyuncunun kariyerinde çok önemli bir Lukered yapımcılığında çekilen Hayatımın Aşkı dizisi, başarılı yönetmen Hakan Kırvavaç'ın imzasını taşıyor. Romantik komedi türündeki Hayatımın Aşkı, on sekiz Eylül iki bin on altıda yayınlanan on yedinci bölümüyle ekranlara veda etmiş. Ömrü çok uzun sürmeyen ve bugün pek çok kişi tarafından hatırlanmayan Hayatımın Aşkı dizisi çok yakında A B D'de yayınlanma. Dizi virgül yirmi Haziran'dan itibaren A B D'de İspanyolca olarak Türk dizisi yayını yapan Kanal D Drama kanalında Amor de Mi Vida adıyla hafta içi her gün ekran. Hayatımın Aşkı dizisinin senaryosu Ekin Atalar ve Gökhan Horzum tarafından kaleme alınıyordu. Dizide Hande Doğandemir ve Serkan Çayoğlu'nun yanı sıra Berk Hakman, Zeynep Eronat, Zafer Algöz, Sadi Celil Cengiz, Avni Yalçın, Ayşegül İşsever, Deniz Barut, Seda Türkmen, Murat Parasayar, İlay Erkök, Gizem Terzi ve Yonca Evcimik gibi dikkat çekici isim. on yedi bölüm süren Hayatımın Aşkı dizisinin konusu şöyleydi. Gökçe, Ajans iki yüz otuz yedi reklam ajansında çalışan hiç evlenmemiş bir bütün arkadaşları evlenmiş ya da evlenecek olan Gökçe'nin bu durum artık canına tak etmiştir. Uçarı kaçarı yoktur. Kendisine bir sevgili yapacaktır ve o adam da Ajans iki yüz otuz yedinin sahibi Demir. Demir'e giden yolda, Gökçe'nin müttefiki Kaan'dır. Hayatının aşkını bulmak için çıkılan bu zor yolda Gökçe, Demir ve Kaan hiç tahmin etmedikleri maceralar yaşayacaklar. Özel içerikler YouTube kanalım.